Merhaba arkadaşlar, <clears throat> ben Polat. Bugün sizlerden nasıl Minecraft PE'de skin yapılır onu göstereceğim. Ben bu uygulamayla video çekmeye çalıştım. Bu uygulama bende olmadı. O yüzden yeni bir şey buldum. Bu hiç virüslü değil. Bakın arkadaşlar, Google'da giriyoruz. Bu şeyde geçerli mi bilmiyorum. Apple'da Minecraft PC indir yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bir site var, Minecraft Skins'e giriyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft Skins. Evet, doğru siteye girmişiz arkadaşlar. Minecraft Skins'e giriyoruz. Büyük. Mesela bir tane seçelim aralarından. Skinlerden bir tane seçiyoruz. Şöyle ben bir seçeyim arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. Bu bana güzel geldi. Arkadaşlar, hoşunuza giden skin üstüne basıyorsunuz. Büyütelim ekranı. Sonra buradan da bakabiliyorsunuz. Burada şeyler çıkıyor. Ona basıp basıp da bakabiliyorsunuz. Çıkacak birazdan. Bu sorun benden çıkmadı arkadaşlar. Ben de muhteşem internetim sayesinde çıkmıyor. Ve kastı, tamam, çıktı. Arkadaşlar, çıktı. Sonra da Download to Computer yazısına tıklıyoruz. Sonra böyle bir şey çıkıyor, indiriliyor diye. Sonra buradan çıkıyoruz. Bunların hepsini kapatıyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Galeri diyoruz. Sadece bir kere diyoruz. Ve gördüğünüz gibi yüklenmiş. Ben de size bir skinlerimi göstereyim arkadaşlar. İndirdiğim. Şöyle, neyse geçelim, onları göstermeye gerek yok. Şimdi Minecraft P'yi o skinleri nasıl göndereceğiz bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ayarlar kısmına geliyoruz. Benim skinim bu. Sonra da Browse diyor. Browse'a tıklıyoruz. Galeri diyoruz. Sadece bir kere diyoruz arkadaşlar. Sonra işte Download'a tıklıyoruz. Ve benim indirdiğim skinler çıkıyor. İndirdiğiniz skinin üstüne tıklayarak atıyorsunuz. Bunu ikisinden birini tercih ediyorsunuz. Custom dediği çok zayıf ve boyu kısa, ince. Browse dediğiniz daha büyük. İşte arkadaşlar.
Şöyle skinimiz oldu. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bugün Hunger Games videosu gelecek Ozan'la beraber. Abone olup like atmayı yine unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.